Güçlendirmek ve yaşam enerjisini dengelemek isteyenler için Kadim Rehberlik, kişiye özel spiritüel rehberlik hizmeti sunar. Her bireyin enerjisi farklıdır ve biz Sakarya'nın her ilçesinde size özel çalışmalarla yanınızdayız. Adapazarı'nda ruhsal dengeyi yeniden kurmak isteyenlere özel rehberlik sunuyoruz. Erenler'de yaşam enerjinizi güçlendirecek farkındalık çalışmaları yapıyoruz. Serdivan'da ilişkilerde huzur ve uyumu destekleyen spiritüel denge çözümleri sağlıyoruz. Arifiye'de nazar ve negatif etkilerden arınmaya yönelik uygulamalar yapıyoruz. Sapanca'da içsel dinginliği güçlendiren enerji dönüşüm çalışmaları sunuyoruz. Hendek'te aile içi iletişimi ve duygusal iyileşmeyi destekliyoruz. Akyazı'da yaşam yolculuğunda kaybolanlara yön gösteriyor, bilinç yükseltme çalışmaları yapıyoruz. Geyve'de şans, kısmet ve bereket enerjisini aktive